Değerli canlar, günaydınlar, günaydınlar. Güzellikler, günaydınlar. Bahçemize sabahleyin yine geldim. Bakalım sabah kahvaltısına salatalık bulabileceğim mi? Bir tane. Evet değerli canlar. Bir tane salatalık bulursam kahvaltıya. Evet. Bakıyorum şöyle. Evet. Bir tane var, büyümemiş. Bunlar da var daha küçük. Vallahi bildim bir tane. Yok, bunu koparmayayım, biraz daha büyüsün. Bu biraz daha büyüsün. Evet, bir tane buldum değerli canlar. Evet, bir tane daha bulursam İsmet Bey'le bana yeter. Güz zamanı da böyle oluyor. Evet, yiyecek kadar var yani, Allah'a şükür. Evet. Ah, bir tane daha varmış, evet. Yeter. Evet değerli canlar. İki tane aldım. Her şeyin artık tek tek son zamanları. Bir tane kabak varmış, onu da aldım. Evet, daha çiçek ileriye yönelik daha da var yani. Evet. Bu da yerine büyüsün. Çiçeğim de var. Evet, iki üç tane de burada var. Yiyecek kadar yetiyor. Evet değerli canlar. Yiyecek kadar var yani, şükür Allah'a. Aa, iki tane, iki üç tane de biberim olmuş. Bunu da alayım şöyle. Evet. Fasulye toplayacağım sonunu. Öbürlerini de koparacağım. Onu da size göstereceğim, evet. Burada üzümlerimiz olmuş. Onları da koparacağım değerli canlar. Evet. Böyle. Şu nanelerimi de biçeyim de bunlar da kurusun. Bunlar da tazelenmiş. Evet. Patlıcanlar var mı? Daha çok küçük. İki tane. Burada bir daha patlıcan olmuyor. Bir daha ekmeyeceğim. Değerli canlar, bahçemizde kabak, bamya, biber kızarttım. Biraz da domates soteliyorum. Evet. Zaten iki kişiyiz. Bugün arkadaşlar gelmediler. Herkes kime ekmek ediyor, kimin, herkesin bir işi var. Evet. Değerli canlar. Böyle yapıyoruz. Bahçemizde son görüntüleri de sizlere göstereceğim.
<clears throat> Günaydın hayatım, günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın. Hadi.
Oo, sabah kahvaltımız hazır. Bahçemizden kabak kızarttım. Bamya kızarttım. Bamyanın kızartması da çok güzel oluyor. Aynı fasulye gibi. Evet, her şeylerimiz çok taze. Çayımızı yaptık. Bahçede içiyoruz eşimle birlikte. Allah sağlık, huzur versin. Çocuklar geldi gitti. Değerli canlar. Vallahi yorulduk. Biz oraya gittik. Onlar buraya geldi derken zamanın nasıl geçtiğini bilemedik. Evet değerli canlar. Maydanoz bahçeden, domatesler bahçeden. Yarın da kuşburnu salçası yapacağım. Daha pekmez yapacağım. İşlerim çok. Evet arkadaşlar, bugün de biraz evlerinin işini göreyim de dedim. Yarın da pekmezleyi yaparız. Evet değerli canlar, görüşürüz. Hayatım buraya bak.